Evet arkadaşlar, geleneksel Türk tiyatrosunun ikinci konusu olan orta oyunuyla devam ediyoruz. Orta oyunu 19. yüzyılda Karagöz ve Meddah'ın geliştirilmesiyle yaratılmış bir halk tiyatrosudur. Meydanlarda etrafı seyircilerle çevrili bir alanda oynanır. Basit bir sahnesi vardır. 4 katlı paravan ki buna ev denir. Bu evin testlerde karşılığını yeni dünya olarak da göreceksiniz. 2 katlı bir kafes vardır. Bu kafese dükkan denir. Dekor bundan ibarettir. Bir de şakşak adı verilen bir maşa vardır. Bunu da yan aksesuar olarak düşünebilirsiniz. Tıpkı Karagöz'de olduğu gibi yazılı bir metni yoktur. Palanga adı verilen açık alanda oynanır. Yani seyircilerle çevrelenmiş alan. Başrolde Pişekar ve Kavuklu vardır. Kavuklu Karagöz'e karşılık, Pişekar Hacivat'a karşılık gelir. Bu oyunda usta ve çırak ilişkisiyle gelişmiştir. Gelin tiplerimizi tanıyalım. Pişekar, ölçülü, nabza göre şerbet veren, az da olsa eğitim almış, nasıl konuşması gerektiğini bilen bir tiptir. Kavuklu, yani Karagöz'ün karşılığı, oyundaki güldürü unsurudur. Bütün güldürü Kavuklu üzerinde toplanır. Tıpkı Karagöz'de olduğu gibi Zenne, Acem, Kürt, Rum vardır. Bu Osmanlı Devleti'nin etnik yapısını yansıtıyor dedik. Yalnız Karagöz'den tanıdığımız Tuzsuz Deli Bekir burada karşımıza Efe olarak çıkıyor. Biliyorsunuz Tuzsuz Deli Bekir kaba bir tipi temsil ediyordu. Burada da onun yerine Efe var. Bölümleri Hacivat ve Karagöz'le aynı. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşuyor. Mukaddime, zurna ile pişekar havası çalınıyor. Meydana ilk çıkan kişi Pişekar. Hatırlarsanız Karagöz'de de ilk çıkan kişi Hacivat'tı. Pişekar konuşur, kenara çekilir. Kavuklu havası ile Kavuklu gelir. Muhavere bölümünde Kavuklu'nun başından geçen bir macerayı anlatır Kavuklu. Ancak biz bunun daha sonra bir rüya olduğunu öğreniriz. Ve Kavuklu iş arar. Muhavere bölümü kendi içinde iki bölümden oluşur. Macerayı anlattığı ve iş araması. Fasıl bölümünde tıpkı Karagöz'de olduğu gibi diğer kişiler de oyuna dahil olur. Ve konu fasılda gelişir. Bitişte ise Pişekar oyunu bitirir. Hataları için özür diler. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki oyunun yeri hakkında bilgi verir. Karagöz ve Hacivat'ta oyunu Hacivat açıyordu, Karagöz bitiriyordu. Orta oyununda Pişekar açıyor, Pişekar bitiriyor arkadaşlar, unutmayalım. Orta oyununda bilmeniz gereken terimler şakşak, maşadır. Zuhuri ise el kol hareketleri, yani kol oyundur arkadaşlar.
Meddah. Nedir meddah? Meddah geleneksel Türk tiyatrosunun tek kişiyle oynanan bir oyunudur. Meddah köy kahvelerinde halk hikayesi anlatır. Neydi halk hikayeleri hatırlayalım. Arzu ile Kamber, Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun. Meddah hikayesini anlatırken herkesin göreceği yüksek bir yere çıkar. Bir elinde mendil vardır, bir elinde baston vardır. Bastonunu 3 kez vurur ve oyunu başlatır. Mendili ise kılık değişimi ya da ses taklitlerinde kullanır. Meddah da doğaçlamadır, yazılı bir metni yoktur. Meddahlık geleneğinden olan sanatçılar Erol Günaydın, Münir Canlar, İncili Çavuş ve Bal Mahmut'tur arkadaşlar. Son olarak köy seyirlik oyunu. Köy tiyatrosu olarak da bilinir. Metin yoktur, doğaçlama oynanır. Düğün, bayram ve özel günlerde köyün yetenekli bir kişisi toplumun aksayan yönlerini güldürü haline getirir ve sonunda mesaj verir arkadaşlar. Köy seyirlik oyunu da budur. Geleneksel Türk tiyatrosu ile modern Türk tiyatrosunu karşılaştıracak olursak neydi modern Türk tiyatrosu? Trajedi, komedi ve dram. Trajedi, komedi ve dramda yazılı bir metin vardır arkadaşlar. Gelişmiş sahne unsurları vardır. Defalarca prova yapılır. Kişi kadrosu geniştir. Tip de vardır, karakter de vardır. Değişik konular işlenir, yazarı bellidir. Geleneksel Türk tiyatrosunda ise yazılı bir metin yoktur. Gelişmiş sahne ve dekor yoktur. Biliyorsunuz dekor olarak sadece orta oyununda Yeni Dünya ve dükkan vardı. Prova almazlar, doğaçlama oynarlar, kişi sayısı azdır, kişiler tip özelliği gösterir. Hepsi semboliktir. Daha çok taklite dayanır, anonimdir. Her ikisinin de ortak özelliği göstermeye bağlı metinler içerisinde yer almış olmaları arkadaşlar.